Y K S mi çalışıyorsun, K P S S mi? Y K S mi çalışıyorsun, K P S S mi?
Yaşamaya çalışıyorum abi.
Bürokrasiyi alaşağı ederiz. Arkamızda Cumhurbaşkanımız var. Rahat olun. Mevzuatı
Kadın bizi cehenneme götürür.
Üstünde yumurta yok, susam yok Sayın Elitaş. Bu millet nasıl oruç tutup iftar yapacak ya? Ya Allah aşkına şu milletin haline biraz bakın. Yumurta yok, susam yok. Sade pide altı lira.
Kraliçe demek istiyor ki...
Aa, o zaman pasta yesinler.
Allah'tan korkun diyorum ya. Başka da bir şey demiyorum ya.
Ee, pide fiyatları ile ilgili Engin Bey bugünkü fiyatları söyledi. Bilmiyorum ben e, Ramazan'da da normal zamanda da pek pide almıyorum ama e, gerçekten e, <laughs> ya şimdi yani bu anlamda e, pide e, hemen bayatlayan bir üründür biliyorsunuz. Somun ekmek hemen bayatlamaz. Sayın Gürer burada bilir pidenin hemen bayatlaması ile ilgili kısmı.
Bana ne?
Ne hikmetse aşı çoğaldı, aşı olanlar çoğaldı, aşı sayısı çoğaldı ama vakalar da çoğalıyor. Çok enteresan. E, aşı olanların da öldüğünü görüyoruz. Aşı, aşı olmak virüsü yaymaya da engel değil. Garip bir durum, gerçekten garip bir durum. Acaba aşı karşıtı dediğimiz ve bu meseleyi sorgulayan insanlar günün birinde haklı mı çıkacak?
Bu tamamen kurgulanan bir senaryo diye düşünüyorum. Biraz abartılıyor, biraz büyütülüyor, korku satı-, satılıyor. Burada biraz yani grip virüsünün aşısı olmaz diye ben senelerden beri söylüyorum.
Bilemiyoruz. Zaman gösterecek ama şu anda gidişat
Ben bunu söylüyorum diye kıyamet kopuyor ama bunu halkımızın bilmesi lazım. Grip aşısından bahsediyorum. Grip aşısından bahsediyorum. Grip aşısından bahsediyorum. Grip aşısından bahsediyorum.
biraz onların dediğine doğru gidiyor gibi geliyor bana, benden söylemesi. Devam edelim.
Arkadaşlar biz geldiğimizde bırakın siz paletli ambulansı. Ya normal ambulans var mıydı arkadaşlar? Doğru dürüst normal ambulans yoktu ya.
Y K S mi çalışıyorsun, K P S S mi?
Yaşamaya çalışıyorum abi.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar denemeyiniz.